Bayanlar, baylar, gençler, yaşlılar ve genç hissedenler, videoma hoş geldiniz. Başlıktan da anlayacağınız üzere bugün lise üzerine konuşacağız. Bugünlerde lise sınavlarının sonuçları açıklandı bildiğim kadarıyla ve liseye gidecek kardeşlerime ve ailelerine bir takım nitelikte tavsiyelerim olacak bu videoda. Ben de liseden geçmiş biri olarak, lise kazanma aşamaları ve tercih zamanlarından geçmiş biri olarak şu an üniversitedeyim. Bazı nacizane tavsiyelerim olacak sizlere. Hemen başlamak istiyorum madde madde. Öncelikle siz bu sınava çalışan biri olarak mı şu an tercih yapacaksınız ya da çalışmayan biri olarak mı tercih yapacaksınız? Bu çok ama çok önemli. Diyelim çalışmadınız. Ben gibi. Ben de çalışmamıştım lise zamanımda. Ve istemediğim bir liseye gittim. Siz de istemediğiniz bir liseye gitmemeniz için bu videoyu çekiyorum. Çünkü bana yol gösteren pek olmadı hayatımda bu konularda. Ben size yol göstermek istiyorum bu konuda. Birinci maddemiz, öncelikle siz ne olmak istiyorsunuz? Bizim ergenlik dönemimiz olduğu için şu zamanlar, lise zamanlarınız şu anki, ne yapacağımıza, nerede olacağımıza karar veremiyoruz. Yani kestiremiyoruz yani ben neyi seviyorum, ne yapıyorum bunları bilmiyoruz. Kendimizi keşfetmeye açık hale getiremiyoruz ne yazık ki. Genellikle ailelerimizi dinliyoruz ya da çevredeki en çok para kazanan meslekleri dinliyoruz. Ama sen onu yapabilecek misin? O mesleği yapabilecek misin? Yani başarılı olabilecek misin? Mutlu olabilecek misin? Bunları bir göz önünde bulundur öncelikle canım arkadaşım. Öncelikle bir liste yap. Sen ne olmak istiyorsun? Hayalin var mıydı? Yoksa da bulmaya çalış. Buna göre meslek lisesinden mühendis mi olmak istiyorsun? Belki de bu lise sana uygun bir lise. Ya da sen sanat üzerine bir iş mi yapmak istiyorsun? Güzel Sanatlar Lisesi sana göre bir lise olabilir. Ya da fen lisesine gidecek kadar puanın çok mu? Bu sene çok çalıştın mı? Eğer öyleyse şanslısın zaten. Fakat bu video ailelerini dinleyen, kendilerini dinleyemeyenler için bir video olacak. Tabii ki herkes izleyebilir. Fakat bu videoda keskin tavsiyeler vermek istiyorum. Çünkü pişman olmanızı istemiyorum hayatınızda. Lise çünkü temeli oluşturan bir 4 yıl hayatımızın. Ben zamanında çok iyi karar veremedim. Bunun pişmanlığını, üzüntüsünü yaşadım lise zamanlarında. Lise hepimiz için önemli bir kavram ve önemli bir dönem süreci. O yüzden öncelikle rehber hocanızdan tercih zamanı yardım isteyebilirsiniz. Rehber hocanıza gittiğinizde sizi sizin en yakın puanınıza göre sizi yerleştirecektir. Bunu biliyoruz çünkü benim de başıma geldi. Yani sizin aileniz demiş, benim çocuğum doktor olmak istiyor öğretmen bey, öğretmen hanım. Ama çocuğumun puanı yetmiyor, nasıl doktor olacak? Benim çocuğum sanatçı olmak istiyor, güzel sanatlara gitmek istiyor fakat benim çocuğumu fen lisesine yazalım.
Gibi bir aileniz varsa ya da çevreniz varsa bu kararlar biraz kolay olmayabilir. Eğer beni aileniz izliyorsa onlara da seslenmek istiyorum. Hatta siz bu videoyu ailenize de izletin. Üniversite seçimi yaparken de, lise seçimi yaparken de hayallerinizi göz önünde bulunduracaksınız. Listeye yazdık mı bunu? Yazdık. İkinci madde. Elinizde olan puanınız. Buna göre tabii ki bir yerleştirme sistemi olacak maalesef. Ona göre yerleşin. Atıyorum, mühendis mi olmak istiyorsunuz? Anadolu Lisesi'ne gidemiyorsunuz. O zaman meslek lisesine gidin. Oradan yürümeye çalışın. Ya da siz sporcu mu olmak istiyorsunuz? Spor lisesinde puanınız yetmiyor. Düz liseye gidin. Üniversitede BESYO'ya gidersiniz zaten. Aslında lisedeki bölümünüz çok da önemli değil. Fakat siz sanat üzerine bir iş yapmak istiyorsunuz ya da dil üzerine bir iş yapmak istiyorsunuz. Ben gibi belki. Ama siz meslek lisesine gidemezsiniz. Gitmeniz doğru değil. Bu sizin yıllarınızı boşa harcamanız demektir. Kendim bizzat deneyimlediğim için bunu söylüyorum. O yüzden birinci madde neydi? Hayalinizi bir bulun. Keşfedin kendinizi. Siz resim mi yapmak istiyorsunuz? Bilgisayar yazılımlarından mı hoşlanıyorsunuz? Ne yapmak istiyorsunuz? Bunu bir keşfedin. Bunu birkaç günde de olsa deneyimlemeye çalışın. Şu ana kadar yapmadıysanız eğer zaten büyük bir hata ama geç kalmış sayılmazsınız. Bunu bir yapın. İkinci maddemiz, siz puanınız yetmiyor. Bunun yolu nereden geçer? Ben üniversitede hangi bölüm okursam bunu olabilirim. Fakat ondan önce lisede de şunu okursam belki ona yakın bir bölüm ya da okul olabilir. Bunu düşünmeye çalışın. Üçüncü maddem, sakın ha sakın kötü olumsuz düşüncelerden, sözlerden etkilenmeyin. Puanınız kötü gelmiş olabilir. Kötü şeyler yaşamış olabilirsiniz. Sınavınız iyi geçmemiş olabilir. Ama bir sakin durun, bir kendinize gelin, pes etmeyin hemen. Bu listeye bunu da yazın. Sakin olacaksınız, nefesinizi alacaksınız. Kimse kolay yollardan bir yerlere gelmedi. Bunu önce bir düşünün. Ailenizde de söyleyin. Bunu unutmayın. Ondan sonra lise seçimi yaparken iyice araştırın. Hocaları araştırın, puanları araştırın. Kendiniz neye uygunsunuz? Bunu bir deneyimlemeye çalışın. Siz çünkü siz olduğunuz için değerlisiniz. Siz başkaları olduğunuz için değerli değilsiniz. Komşunun çocuğu doktor olmuş diye siz de doktor olmak zorunda değilsiniz. Ya da komşunun çocuğu mimar oldu diye siz de mimar olmak zorunda değilsiniz. Hepimiz aynı insan olsaydık zaten dünyada herkes aynı olurdu. Dünyanın bir amacı, bir heyecanı, bir anlamı kalmazdı zaten. Herkes farklı yeteneklere sahip, farklı ideolojilere sahipken, dünya bu kadar renkliyken bunu öldürmek çok anlamsız cidden. Sayın aileler, sizlere de söylüyorum bunu. Çocuğunuza baskı yapmayın. Ne istiyorsa destek olmaya çalışın.
Bazı <laughs> konuşamadım. Bazı maddeler, bazı hayat şartları kolay olmayabilir. Fakat siz çocuğunuzu istemediği bir bölüme, istemediği bir hayat hazırlarken onu mutsuz etmiş oluyorsunuz zaten. Dünyaya hepimiz bir kere geliyoruz. O yüzden bırakın çocuğunuz bir fikrini size söylesin. Beraber tartışın, beraber oturun, yazın, çizin. Bunları deneyimleyin. Yani çocuğunuza kızmayın. Çocuğunuzun yanında olun. Çünkü o sizin evladınız ve onun önünde bir hayat var. Çünkü ben çevremdeki insanlara bakıyorum. Diyorum sen ne okuyacaksın? Liseye gideceksin. Lise sınavları açıklandı. Ne yapacağım? Fen lisesi okuyacağım. E niye fen lisesi okuyorsun? Bilmiyorum, ailem öyle istedi diyor. Ailesi öyle istedi diye o bölümü okuyor. E bu çocuk özgüveni nasıl gelişecek? Kendini nasıl iyi yerlerde bulabilecek? Tamam, fen lisesi güzel bir bölüm. İsteyerek, çalışarak, başararak gitmek isteyen arkadaşlarımız tabii ki var. Gitsinler, ne ala, ne güzel. Ama herkes fen lisesine gitmedi diye kötü bir durumda diye düşünülemez. Ya da salak gerizekalı damgası yiyemez. Bunları biz toplumumuzda çok yapıyoruz. Bunlar hep hata. Hep hata bunlar. O yüzden çocuğunuz ne istiyorsa onu yönlendirin. Meslek seçimi, iş seçimi çok önemli. Eğer siz sevdiğiniz bir işi yaparsanız hayatınız boyunca asla yorulmuş hissetmezsiniz. İstemediğiniz, sevmediğiniz bir işi yaparsanız yorulmuş hissedersiniz. Bu sözü lütfen unutmayın hayatınızda. Bunu bir yer edindirin. Lise puanlarına değinmeyeceğim. Çünkü liseyle alakalı şu anda bir bilgim yok. Ben sadece deneyimlediğim bazı şeyleri sizlere sunmak istedim. Pişman olmamanız için, bunları göz önünde bulundurmanız için bunları söyledim. Bu videoyu ailenize izletin, kendiniz izleyin. Asla ama asla hayalleriniz varsa vazgeçmeyin. Yoksa da kendinize bir hayal bulun, amaç bulun. Hayat çünkü böyle oldukça güzel, renkli oldukça güzel. Hepimiz aynı olamayız, hepimiz farklıyız. Farklı yeteneklerimiz farklı. Siz sadece emin adımlarla, yılmadan hayallerinize, hedeflerinize yürüme cesaretini yeter ki gösterebilin. Emin olun ki hayalleriniz sizi iyi yerlere çıkaracaktır. Çalıştığınız ve çabaladığınız ve inandığınız sürece. Diliyorum hepinize, hepiniz güzel liselere gidersiniz. Bunu çok istiyorum sizler adına. Hepinize başarılar diliyorum. Ha bir de unutmadan beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı, bu videoyu ailenize izletmeyi, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Herhangi bir okulla sorunuz olursa bana yazın, konuşalım, sohbet edelim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. <laughs>